Sevgili izleyicimiz merhaba. Uzun zamandır video paylaşımı yapamıyordum çünkü sağlık problemlerim vardı. Bel fıtığından ameliyat oldum. Bunun sonucunda 1-1,5 ay sahalara geri döndük tekrar. Yabancı ülkeden bir müşterimiz geldi. Yedek parçaları orijinal kullanılsın istiyor. Bu konuyla ilgili kesinlikle yedek parçaların orijinal olmasına dikkat edin. Çünkü araçlar eskisi gibi değil. Uzun kilometreler yapıyorlar. Bir hafif bir göçük düzeltme şikayeti vardı. Bagaj kapağındakini, ezikliğini Ertan ustamız ilgileniyor. Biz de mekaniksel olarak triger kayışlarımızı söktük. 2000 motor TDI aracımız 2017 model Volkswagen. Bu bölgede triger kayışı ve devir daim su pompalarımızı çıkarttık. Eskileri mevcut burada. Bu parçaları kesinlikle VAG grubunun kendi logolu ve kendi orijinal parçalarını kullanmak için elinizden geleni yapın. Parçalarla ilgili kesinlikle yan sanayi ve orijinal diye de ayırt ediliyor. Bazılarını ayırt edemiyoruz ama sonuçta faturalı mal olsun, logolu mal olsun şu şekilde. Parçalarla ilgili parçaların üzerlerinde genellikle kare kodları oluyor. Bu kare kodlara çok dikkat etmenizi istiyoruz. Sonuçta bu arabalar çok uzun kilometre yol yapan araçlar. Bizim sizden önerimiz bu tarz araçlarda yedek parçaları mümkün olduğu kadar orijinal kullanmanız. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.